Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hali hazırda Gate.io borsasını biz zaten kullanıyorduk. Şu an aşırı derecede popüler oldu. Popüler olmasının sebebi arkadaşlar yeni gelen metaverse coinleri, ondan sonra meme tokenler ve bildiğiniz gibi çoğu yeni listelenen coinler önce Gate.io borsasına geliyor PancakeSwap'tan sonra. Sonra Binance'a falan giderse orada aşırı derece fiyatlanıyor. Ama ondan önce bu coinleri nereden alıyorduk biz? Gate.io borsasından. Buna örnek olarak Shiba. Bildiğiniz gibi Shiba geçen sene Gate.io'daydı. Gate.io'dan Binance'da listelendi. Sonra fiyatlandı derken Coinbase'de falan listelendi. Uçtu gitti. Burada çok değersiz bir coin'di. Bildiğiniz gibi Binance borsası büyük borsa arkadaşlar. Binance borsasına gelen coin zaten değerlenmiş oluyor. Yani 5x, 10x, 20x yani 50x bir şeyler yapmış oluyor. Yani o yüzden dolayı burada yapacağınız sepetle Gate.io borsasında yapacağınız sepet arasında çok fark olacak. Gate.io borsasında hiç duymadığınız yeni coinleri bulabilirsiniz, araştırabilirsiniz ve buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Söylediklerim hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi öncelikle Gate.io borsasına arkadaşlar vereceğim linkten kayıt olduktan sonra bir kimlik doğrulaması yapmanız lazım. Kimlik doğrulamasını yaptıktan sonra kimlik doğrulaması olmadan para atabiliyorsunuz. Ama kimlik doğrulaması şeyde istiyor. Çekim yaparken kimlik doğrulaması istiyor. Şimdi Paribu borsasına giriyorum. En çok kullanılan, Türklerin en çok kullandığı borsa Paribu. Buradan cüzdana giriyorum. Cüzdanımda arkadaşlar Tron var. Şu an 35 Tron var değil mi? Ben Gate.io borsasında abi Tron olarak Gate.io borsasına göndereceğim. Nasıl mı gönderim yapacağım? Bunu çok soran vardı. Bunu tekrar açıklamak istedim. Şimdi buradan arkadaşlar Wallet'ten cüzdanımıza geldikten sonra Gate.io borsasında burada bak gördüğünüz gibi spot account'un yanında deposit var. Deposit'e tıkladın değil mi? Deposit'e tıkladıktan sonra burada neyle yatırım yapacaksın? Tether'la mı yapacaksın? Bak kaç tane ağ kullanıyorlar. Bu ağlara dikkat edin abi. Şimdi Tether'la gönderim yapıyorsan hangi ağdan gönderiyorsun? Tron ağından mı? Yani BEP20'den mi? Algo'dan mı? Solana'dan mı? Şimdi ben direkt TRX göndereceğim değil mi? Buradan TRX'e tıkladım abi. Bak gördün mü? Tron TRC20 copy yaptım. Buraya geldim. Check'e tıkladım abi. TRX çek diyorum. Alıcı adresim bu. Bir TRX işlem ücreti kesiyor. Gönder dedim. Şimdi telefonuma gelen kodları gireceğim. Şimdi telefonuma kod gelsin, hemen onları gireceğim. Aynı zamanda bundan sonra maile de geliyor kod. Bildiğiniz gibi. Bu şekilde çekim işlemimizi gerçekleştireceğiz. Daha kod gelmedi. Kod gelmesini bekliyorum Paribu'ya.
Şimdi para kod gelene kadar arkadaşlar sistemi biraz daha inceleyelim. Şimdi Gate.io borsasında şöyle ana sayfada arkadaşlar en fazla, yani işlem hacminin en fazla olduğu coinleri, yani artan coinler, işlem hacminin en fazla olduğu coinleri burada görebilirsiniz. Gate.io borsası çok eski bir borsa arkadaşlar. Çinlilerin borsası. 2013 yılında kurulmuş olması lazım. Aşırı derecede arkadaşlar popüler bir borsadır ve eski bir borsadır. Şimdi kod geldi. Kodu hemen gireyim şuraya. Şöyle şunu girelim hemen. TRX'imizi oraya gönderip oradan sonra ne yapacağım? O Tron'la ne yapabiliriz onu göstereceğim. Şimdi bunu çekim talebini aldım değil mi? Bu arkadaşlar ağdaki yoğunluğa göre bu borsada direkt şuradaki cüzdanımız var ya bak. Cüzdanımıza yansıyacaktır arkadaşlar. Şöyle spot account'a geleyim tekrar. Şimdi spot account'a geldin değil mi? Bak burada coinlerim var. Buraya direkt yansıyacaktır abi coin. Aynen buraya direkt yansıyacaktır. Buraya yansıdıktan sonra o Tron arkadaşlar. Tron ne yaparsın abi? Şöyle spot account'taki coin'imize bakalım. Buraya şimdi 30, 35 Tron gelecek değil mi? Tron geldikten sonra markete giriyorsun. Bak markete giriyorsun. Markete girdikten sonra ne yapıyorsun? Markete girdikten sonra abi şöyle TRX yazıyorsun buraya. TRX USDT paritesini buluyorsun. Şimdi şu an daha TRX gelmediği için burada bak sell TRX yazıyor değil mi? Tron abi burada bak Tron da artmış bak bugün şu an iniyor. Buradan Binance gibi aynı grafiği var arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Ne kadarını satmak istiyorsan atıyorum 35 Tron değil mi? 35 Tron arkadaşlar 3.79 USD'ye denk geliyormuş. Buradan direkt emir de verebilirsiniz. İşlem emri. Bu kadar basit. USDT'yi aldık varsayalım. 2.94 USDT'miz var değil mi? Şimdi market bölümüne gelirsin. Market bölümünde arkadaşlar seni böyle bir ekran karşılar. Şimdi spot var, futures var. Bunu şey yapın abi. Buraları sallayın. Veya şu new list var ya, buraya da bakabilirsiniz. Yeni listelenecek coinler burada çıkar. Bak 11 saat 50 dakikası kalmış. Bir gün 11 saat 50 dakika. Yani bu coinler burada listelenecek coinler bu arada. Yeni listelenecek coinler Gate.io borsasında. Bunlar zaten Gate.io'da listelenecek ilk fiyatlanacaktır. Bunlara ön satıştan da girebiliyorsunuz. Ön satışı da göstereceğim şimdi size ben. Mesela Saitama mesela yeni yayın şey oldu, listelendi. Şu Yos falan da yeni listelendi burada. Yeni listelenen coinleri burada görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu Hero var ya 0.20'den sanki şeydi, ön satış 0.20 idi. Şu an 1.46 dolar olmuş. Yani ön satıştan alabilirseniz arkadaşlar ciddi oranda kazanabilirsiniz burada. Ön satıştan alabilmen için ise ne yapman lazım onu da anlatacağım. Şu spot'a gelelim. Burada mesela şu 5'ler var ya, bunları sallayın arkadaşlar, bu x'leri. Şurada bunlar borsa tokenleri var burada mesela. Burada BNB bile alabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. İşte DeFi var, Metaverse var. Gördüğünüz gibi NFT var. Meme tokenler var arkadaşlar. Bu şekilde buradan coinleri trade edip alabiliyorsunuz arkadaşlar. Shiba dediğim gibi buraya ta zamanında Shiba gelmişti. Çok değersizdi. Binance'da listelendi. Ondan sonra Coinbase derken şu an kaç x yaptı bir sene içinde artık bilemiyorum. Ve şu an startup olayını göstereceğim. Startup'ta arkadaşlar burada startup var. Bu listelenme. Mesela bak bu dolmuş. Şimdi bunlar listelenecek diyor bunlar. Şimdi Envoy Network. Yani total bu kadar alınabilir diyor. Arkadaşlar bunları alabilmeniz için VIP seviyenizin en az 1 olması lazım. Şimdi VIP 1 olmanız için elinizde 100 gate token veya ne lazım biliyor musun? 100 gate token veya 1 BTC'lik işlem hacminizin olması lazım. Şöyle söyleyeyim. İşlem hacminiz, bak işlem hacminiz abi 1 BTC olduktan sonra ikinci ayda da bu devam etmesi lazım. Ama VIP 1 fazla bir şey alamıyor arkadaşlar. Şimdi elinde daha fazla atıyorum 1000 gate token var adamın elinde. VIP 2 olmuş, 3 olmuş, o daha fazla alıyor. Bak burada bayağı bir bu arada gördüğünüz gibi işte listelenen coinler, listelenecek coinler. Bunlar önceden listelenmiş. Starpunk falan ben demiştim. Bak Starpunk da nasıl fiyatlandı. Gördüğünüz gibi bunlar listelenenler, şu listelenecek. Yani bu kadar basit bir şey. Şöyle tekrar bir şeye gelelim cüzdanımıza. TRX daha gelmemiş. TRX birazdan gelir. TRX geldikten sonra zaten yani aslında işlem bu kadar arkadaşlar. Paribu'dan Gate.io TRX olarak atıyorum ben. Sen istersen USDT at, istersen farklı bir şeyle gönder. Bu kadar basit arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca Roller Coin'de ne yapıyorum? Kazım yapıyorum. Roller Coin'le alakalı videolar atıyorum. Buradan hem yatırımlı hem yatırımsız kazanabilirsiniz. Kanala da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.